Organize sanayi bölgesi artık taşınma kararı alındı. Yeni bölgedeki dükkanlarda ihale süreçleri tamamlandı. Siz dükkanınızı yeni bölgeye taşımayı düşünüyor musunuz?
Bizim diğer sanayide de dükkanımız var. Yani yeni yapılan sanayide. Yalnız bu sanayi burada hizmet verdiği sürece, toplu bir şekilde hizmet verdiği sürece bu sanayide kalma tarafındayız. Ta ki sanayi komple taşınması durumunda biz de onlarla beraber komple sanayiyle beraber yeni adresimize geçeceğiz.
Peki şu anda bulunduğumuz sanayi bölgesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Memnun musunuz buradan?
Ya sanayi bölgesi şehre yakınlığıyla aslında güzel. İnsanlar daha rahat ulaşıyorlar. Daha hızlı bir şekilde hizmet verebiliyoruz. Gün içerisinde araçlarını bırakabiliyorlar. Tekrar gelip alabiliyorlar. Şimdi onun için yani konumu itibariyle memnunuz ama fiziki şartları, işte binaların daha eski oluşu, park yeri problemi vesaire, bunlar da tabii ki dezavantajları.
Peki burada kalmanıza neden olan şey ne? Neden burada kalmak istiyorsunuz?
Yani bilindik bir adres. Yıllardır buradayız. Müşterimizin ayak alışkanlığı var. Daha hızlı müşterimiz gelebiliyor şehre yakın olduğu için. O yüzden burada kalmayı tercih ediyoruz.
Geçtiğimiz günlerde 23 Nisan vardı. Çocukların bayramını kutladık. Önümüzde de 19 Mayıs var. Sizdeki çalışanların yaş grubu ne? Sizde gençler çalışıyor mu?
Evet, bizde de yaş grubu genelde 20-25 bandında çalışan arkadaşlarımız var yaş olarak.
Sanayiden memnun muyum? Memnunum şu an. Bir sıkıntım yok.
Yani şu an bulunduğumuz sanayiden.
Ha, memnunum.
Bazı esnaflar tesisatta sorun var diyor, su tıkanıklığı var diyor. Öyle bir durum söz konusu mu?
Olabilir.
Yani var öyle bir durum.
Var.
Peki yeni sanayi bölgesi açılıyor. İhaleleri tamamlandı. Siz taşınmayı düşünüyor musunuz?
Olur, niye olmasın, daha güzel olur. Hem müşteri daha güzel karşılanır. Şimdi dükkanlar daha güzel olur. Dükkanlar bittikten sonra bakacağız o durumuna. Şimdi bitmeden bir şey demiyorum. Şu an dükkanlar verildi mi verilmedi daha belli değil. Ne zaman bitecek de belli değil. Şu an bekleniyor yani. Şu an verildikten sonra o ortadaki durum daha güzel olur. Yani hem müşteri karşılama daha güzel olur. Şimdi buradaki ortamla oradaki ortamla aynı olur mu? Olmaz.
Sizin dükkanınız var mı orada? Aldınız mı?
4 tane var.
Yerleşmeyi bekliyorsunuz yani.
Evet.
Yani biraz daha şehir merkezinin dışında kalıyor orası da.
Tabii canım, şehir merkezinin dışında kalıyor. Ama daha güzel olur. 30 o yani yarın bir gün burası yıkıldığı zaman oralar daha güzel olacak. Daha güzel şekilde olacak. Daha sistemli olacak. Şimdiki sistem olmadığı için şeyler daha güzel olmuyor. Sistemde oturduktan sonra daha güzel, tatlı olacak. Hem müşteri memnun kalacak hem esnaf memnun kalacak. Bizim önemli olan kendi yaptığım işe değil, müşterinin memnun kalması. Yani müşteri ne kadar memnun kalırsa ben de o kadar memnun kalırım. Ben bir iş yaparsam önce ben kendim beğeneceğim. Müşteri beğenmeyecek. Ben beğeneceğim ki sonra müşteri beğensin.
Dükkanlar teslim edilmeye başlandı mı?
Hayır, dükkanlar teslim edilmedi. 2 ay zaman diyorlar. 3 ay olacağı belli. Aslında biz 2 sene teslim edecekti. 16 sene oldu. Ben o 2 aya da inanmıyorum. Belediyeden şey çıkmadı. Onay çıkmadı. Çıkmadığı için de dükkanları teslim edildi. Dükkanlar bitmiş ama dükkanlar belediyeden onay çıkmadan alınıyor mu? Alınmıyor. Ben o zaman 50 yaşındayken başladım. 65 yaşına girdim. Bu saatten sonra ben öbür sanayide dükkanı yapacağım. Biz o an için bizim düşüncelerimiz farklıydı. 3-4 dükkanı alıp bir arada bütün arkadaşlar belirli bir dükkanda çalışmak istiyorduk. Onu yapamadık. Niye yapamadık? 16 senede biterse ben ihtiyarladım. Çoluk çocuk yetişti arkadan. Yani anlayacağın tutarsız şu anda. Bize evet 16 sene bekledik.
Siz 16 sene beklediniz. Dükkanların izni de henüz çıkmadı diyorsunuz.
Şu anda gene çıkmadı.
Peki belediye size ne diyor bu konu hakkında?
Belediye gitmedi ki biz. Ben oraya aradım kooperatifi. Onlar dediler ki 2-3 aya kadar çıkacak. Belediyeden Şey alınacak, ne alınacaksa, ruhsat mı alınacak, ne alınacaksa alınmadı. Ama kaç senedir alınacak zaten şu anda. Ne olacak gene belli değil, onu da söyleyeyim.
Peki ne yapılması planlanıyor? Tüm dükkanlar oraya mı taşınacak?
Hiçbir şey yapmıyoruz biz. Şu anda bekliyoruz burada. Bize git derlerse gideriz, gel derlerse geliriz.
Ama bekliyorsunuz abi.
Ya bekliyoruz tabii.
Taşınmayı da düşünüyorsunuz.
Kesinlikle düşünüyoruz. Niye? Dükkanlarımız hasarlı, ağır hasarlı. Bir katı da olsa dükkanımız ağır hasarlı. Orada hasarsız dükkan varken, güzel çalışacağımız bir ortam varken niye burada bekleyelim ki? Gitmek istiyoruz. Benim burada 2 tane dükkanım var. Dükkana ihtiyacım yok. Taşınacağız diye ben dükkan aldım oradan.
Ya şimdi şöyle diyor ya. Diyor ki şimdi bu dükkan zaten görüyorsun çok eski. Yani düzgün olursa esnaf müşteri daha güzel karşılanır. Şimdi ben tek gitmem önemli değil ki. Tornacı gelmesi lazım, elektrikçi gelmesi lazım. Bunların hepsi gelmesi lazım ki.
O ortam hazırlayacak olan site.
Heh.
Öyle birine git, birine gel olmaz. Mecburen her kişiye bir şart koşulacak, gidilecek. Gitmek istiyor mu? İstiyoruz.
Yani şu an sen gel sen gelme durumu mu var? Yani ayrılıyor mu?
Şimdi tornacı ben gitmem önemli değil. Şimdi ben gitsem de şimdi bana tornacı lazım oluyor geri geldiğinden.
Şimdi şöyle,
Ben ne yapacağım? Bir de buraya mı geleceğim tornacı için?
burada boyacı varken organize sanayiye 10 kilometre basıp gitmez adam. Önce burada yaptıracak.
Ya.
Oradaki adamın daha güvenli çalışması için burada her kişinin gitmesi gerekiyor.
Yani herkesin aynı anda taşınması gerekiyor oraya.
Tabii canım, tabii canım.
Bence de öyle olması gerekiyor.
Yani ekip olarak gitmesi lazım. Yani güzel oraya gittiğin zaman ekibini güzel kuracaksın. İşini düzgün gibi yapacaksın. Müşteri daha güzel memnun kalır.
Bunu gençlere soracağım.
Heh.
Bizden artık geçti.
Siz genel olarak bir an önce taşınmayı bekliyorsunuz.
Yani.
Tabii ki çoluk çocuk
Bir an önce dükkanlarınıza yerleşmek istiyorsunuz.
Tabii canım bir an önce bugün dese ki taşındın dese hemen gideriz.
Peki şu andaki sanayinin durumu nasıl? Yani dükkanlar sizin de bahsettiğiniz gibi ağır hasarlı. Biz daha önceki esnaflarla da görüştük.
kesin. Tabii.
Hatta bazı dükkanların içinde su baskınları var. Tuvaletler taşmış durumda.
Yani burada baskın. Şu an yağmur yağsın çatı çatı su akıyor.
Şimdi bir defa tuvaletler hepsi çalışmıyor. Hiç kimseninki çalışmıyor. Ben sana söyleyeyim yani çalışıyor diyen yalan söyler. 2 ay çalışıyor, 3 ay geliyor belediyeye açtırıyoruz. Ondan sonra devam ediyor. Kapılarımız yani dükkanlarımızın kapıları iyi değil, üstü iyi değil. Yani biz buradaki dükkanlardan memnun değiliz. Oraya gitmek istiyoruz. 16 sene oldu. Diğer belediye başkanı zamanında hemen getirecekler de yalan oldu. İnşallah bu sefer yalan olmaz.
Yok.
Güzel bir ortamda çalışmak istiyoruz çoluk çocuk. Yani ben olarak kendim olarak konuşmuyorum. Bu saatten sonra ben bu işi yapsam da olur, yapmasam da olur. Çoluk çocuğumuz var geride bu işi yapan. Onun için inşallah hayırlısıyla gider. Onlar da çalışırlar.